Oy, deli gibi seviyorum. Oy.
Çok klas, çok kaliteli.
Sen güzel bir, birkaç yanım var. Seni şuraya koyuyorum.
Sapık bir tipe benziyor. Hoşuma gitti. Tavırları falan.
Çok Ya.
Boynundaki fuları. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti.
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü. Olur olur yeriz yeriz.
Bir şey söyleyeceğim yalnız. Çok sıkıcısın. Aşırı derecede sıkıcısın.
Yok. Peki.
Kimse de demiyor ki aga bu nedir?
Kötü diyemem. Kavruk, farklı bir lezzet.
Vay vay vay. Yakışıklı geliyor, yakışıklı.
Öl ya.
Harbi.
Allah Öl öl.
altına sıç ya. Altına
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Um...